Xianyun, Adeptus adıyla Cloud Retainer 4.4 güncellemesiyle birlikte aramıza katıldı. Ve ben Meta Witch bu rehberde Xianyun'un artılarını ve eksilerini sizin için sıralayacağım. Önce kısaca kitini özetleyelim. Xianyun rüzgar elementli bir katalizör kullanıcısı ve tüm takımı iyileştiren bir şifacı. Onu diğerlerinden ayıran en önemli özellik tüm karakterlerle havadan saldırı yani plunge attack yapabilmenizi sağlaması. Yani Xianyun sayesinde bütün karakterlerinizi Xiao gibi kullanabiliyorsunuz. E'sini yaptığınızda Xianyun havaya yükseliyor. Bu şekilde 3 defa yükselebiliyorsunuz ve bu 3 adımın herhangi birinde havadan saldırı yapabiliyorsunuz. Bu şekilde yaptığınız saldırı size element partikülü kazandırıyor. Ultisini yaptığınızda Xianyun bütün takımı iyileştiriyor ve ulti süresince iyileştirmeye devam ediyor. Ultisi sırasında ayrıca aktif karakterle havadan saldırı yapabiliyorsunuz ve Xianyun bu sırada yapılan havadan saldırıları da bufflıyor. Xianyun'un artılarına ve eksilerine geçmeden önce, eğer bu videonun işinize yaradığını düşünüyorsanız ve daha fazlasını görmek isterseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya da katıl butonuyla aramıza katılmayı da düşünebilirsiniz. Ama bunları yapmasanız da sorun değil. Bana zaman ayırmış olmanız bile benim için çok değerli. Gelelim en önemli soruya. Neden Xianyun isteyebilirsiniz? Çünkü birincisi havadan saldırı gerçekten güçlü bir saldırı şekli. Eğer tüm karakterler havadan saldırı yapabiliyor olsaydı bugün tüm rotasyonlar havadan saldırı içerirdi. İkincisi elinizde zıplayarak animasyon iptali yaptığınız bir karakter olabilir. Mesela Hu Tao ya da Wriothesley. Boş boş yere inmek yerine havadan saldırı yapmak fark yaratabilir. Veya Diluc'u yeniden ekranda görmek istiyor olabilirsiniz. Diluc'un havadan saldırı çarpanı gerçekten etkileyici. Ya da henüz Jean'e 50-50 kaybetmemiş olabilirsiniz ve rüzgar elementli bir şifacıya ihtiyacınız olabilir. Sonuçta 10 defa 50-50 kaybetseniz gelenin Jean olacağının bir garantisi yok. Ya da belki de farklı oyun stilleri denemek istiyorsunuzdur. Mesela Wriothesley ile havadan saldırı ya da Barbara ile havadan saldırı. Ya da Jean'in etki alanının bir daireyle sınırlanmış olması hoşunuza gitmiyor olabilir. Xianyun'un ultisinin etkilerini aktive eden cihaz sürekli aktif karakterin yanında onunla birlikte hareket ediyor. Belki Furina'nız vardır ve havadan saldırı fikri hoşunuza gidiyordur. Bu senaryoda Diluc ya da Xiao optimal olabilir ama mecburi değil. Havadan saldırı çarpanı kötü olmayan başka bir DPS'le de meta değilse bile makul bir takım elde edebilirsiniz. Belki elinizde iyi bir Gaming vardır. Neden olmasın? Ya da bir sebeple Jean'den hoşlanmıyorsunuzdur. Veya Xianyun'u çok sevmiş olabilirsiniz. Peki neden Xianyun istemeyebilirsiniz? Havadan saldırı ilginizi çekmiyordur ve elinizde Furina yoktur. Ya da Xiao, Gaming veya Diluc'unuz yoktur. Uygulamaya alıştığınız rotasyonlar vardır ve bunlara havadan saldırı eklemek uğraştırıcı geliyordur. Veya elinizde oynamayı sevdiğiniz bir Jean vardır. Belki de elinizde ihtiyaçlarınızı karşılayan başka bir şifacı vardır. Mesela Hyperbloom seviyorsunuzdur ve Yaoyao'nuz vardır. Veya şifacıya ihtiyacınız yoktur. Ya da Xianyun'u bir sebeple sevmemişsinizdir. Bir de sık sorulan sorumuz var.
Jean mi daha iyi, Xianyun mu? Doğrusu şifacı olarak birbirlerine yakınlar. Eğer elinizde yatırım yapmış olduğunuz iyi bir Jean varsa ve havadan saldırıyla ilgilenmiyorsanız o zaman Xianyun'a çok fazla ihtiyacınız yok. Genshin'in ilk zamanlarında deli gibi Diluc isterken ilerleyen zaman yeni gelen karakterler ve değişen meta ile birlikte bu isteğim tamamen yok oldu. Artık neyse ki hiçbir 50-50'yi Diluc'a kaybetmedim modundayım. Ama her ihtimale karşı Xianyun çekmeyi ciddi ciddi düşünüyorum. Yoksa Xianyun çekmek için mazeret mi arıyorum? Bilemiyorum. Ayrıca elimde verecek kimseyi bulamadığım bir R5 Oathsworn Eye var. Bence geçerli bir sebep. Şaka bir tarafa, Xianyun sakın kaçırmayın diyebileceğim bir karakter değil. Ama neden isteyebilirsiniz başlığı altında sıraladığım sebepler size uyuyorsa o zaman son derece kayda değer bir seçenek. Xianyun için wish yapacak olanlar, umarım ilk 10 wish'te ona kavuşursunuz. Eğer bu videonun işe yarar ya da eğlenceli olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.